Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Chaos. Bugün sizlerle beraber Rift of the Necrodancer isimli oyuna göz atacağız. Oyun ritim oyunu, görmüşsünüzdür zaten, fark etmişsinizdir. Ve hemen hızlı bir şekilde girişimizi yapıyoruz. Track Select, Settings, Settings'e bakalım. Gameplay Controls, klavye, Dialog Settings, normal. Tamam, audio. Şöyle
Okay, let's go, let's go, let's go.
böyle küçük bir ayarlama yaptıktan sonra Monster Animation, Early Late Hits, Accuracy Bar. Gerek yok. Tamam, başka? Tamam. Tamam, oyunda herhangi bir ayar yok. Track Select. Tutorial'dan başlayalım bakalım nasılmış. Ritim oyununa hoş geldin. Bu basit e, tutorial antrenman sana öğreteceğim diyor. üç tane ok var diyor. Yaratıklara buradan vuruyorsun diyor. Tamam, canında olsun, gözünde canında olsun diyor. Gelince vuracakmışız. Güzel. You can press down, hit them all at once. Ha, böyle yapınca hepsine vuruyorum. Güzel. Tamam, gerek yok, değiştirmeyeceğim. Maviler iki tane hit alıyormuş. Ondan bahsetti. Güzel. Sarıları üç tane alıyormuş daha zor şeylerde. İki tane hit alanlar bilmem ne. Onlardan bahsediyor şu anda. Bunlar da iki tane hit alıyormuş. Güzel. Bunları doldurduktan sonra space'e basacakmışım. Bunu neden yaptım bilmiyorum. Tamam, kalibrasyon malibrasyon bir şeylerden bahsetti.
Three, two, one, go.
Hepsi doluysa ona basabiliyormuşum. Onu denemek istedim. Tamam, ben bu kadar istiyorum. Başka şarkıya geçmek istiyorum. Disco Disaster, Intermediate Tutorial. Tutorial, tutorial değilmiş. Bir tık daha zorunun tutorial'ı diyor. Disco Disaster'la biz bir şey yapalım bakalım.
Three, two, one, let's go.
Kaçırdım arada.
Now we're talking. All right.
Odaklandığım için konuşamıyorum şu anda.
Now we're talking. All right.
Kafam karıştı. Ah be, eski ben olsam bunları ipe dizerdim de.
Now we're talking.
Denerken Bir şeyler denedim de olmadı ya. Şunlara ikisini mesela iki tane sağlı sollu geldiği anda böyle bir basmak istedim. Olmadı. on iki tane mis atmışız. C.
Not bad, not bad.
E, yaşlı adamım ben. Normaldir yani. O zaman bir dakika. En zoruna giriyorum. En zoru. Bunu da görelim. Hadi bakalım gel.
One, go.
Gel, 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 gel. Lan oğlum neler oldu? <laughs> What happened oldu hakikaten. Dur bir daha. Ne olduğunu bilmiyoruz ki onların. Tat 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 diye vurmak, bak pat pat yapacağız.
Three, two, one, let's go.
Ya şu iki tane sağlı sollu gelince ne yapmam lazım ya? Aşağı mı basmak lazım şöyle? Ama hepsine basıyor.
One, bring it on.
<laughs> Ağzıma sıçtı. <laughs> Difficulty easy yapalım.
Three, two, one, let's rock.
Heh. Oğlum onlar kaçıyormuş lan.
Okay.
O ne ya?
Let's go. Not like this.
Allah kahretsin ya. <laughs> Zormuş oğlum ya. Dur. Intermediate tutorial'a bakalım. Bir dakika bir dakika. Challenge'a hazır mısın? Hadi bakalım gel. Gönder. Gönder. Bu ne? Ejderha geliyor.
Ama o ne, anlamadım ki onu. Müzikleri çok güzel ama. Oo, iyice iyice şov olanı geliyor bunun.
Now we're talking.
Tamamen random bir şekilde kaçıyormuş. Hadi bakalım.
Three, two, one, let's go.
Gel. Bunlara daha basılmıyor böyle. Bir tane geliyor bu. Benim kafamı da onlar karıştırdı.
All right. Now we're talking. All right. Now we're talking.
Harika. Müzikleri çok güzelmiş ya.
All right.
Now we're talking. All right. Now we're talking.
Ah, bir tanesini kaçırdım. Bir tanesini kaçırdım, bir tanesini ıskaladım. Babada bada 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 bam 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 bam.
Not bad, not bad.
Not bad, not bad olduk vallahi ha. Bir abi baksam mı buna? Bakmayayım ya. Rezil oldum zaten. iki yüz seksen ikinci olmuşum. Burada kaç olmuşum? Ha. Gözükmüyorum. Disko'da niye yokum ya? C almadık mı buradan biz? Ha, bunda C aldık. iki yüz yetmiş bir. Easy Hard var. He. Anladım. Biz az önce Easy de yaptık bunu. <laughs> Baksana. sekiz x şov yapıyor. Mini Games Collection, müzik botları bilmem neleri falan filan diyor. Wishlist'e atmak isterseniz diyor. Evet arkadaşlar. Rift of the Rift of the Necrodancer oyunda bu şekildeymiş. Eğer ilgileniyorsanız oyunun mağaza sayfasını linklerde bırakacağım. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Yeni bir oyun keşfetmişsinizdir benim sayemde. Canlı yayınları da takip etmeyi unutmayın. Kaos alt çizgi T R. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Videoya like atmayı, varsa yorumunuzu aşağıda yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.